Ne yapıyoruz? Planını söyle. Kız, bu kız kameraya sırt dönmeye ne meraklı.
Önce toparlıyoruz önce. Önce her şeyi bir...
Heh, kız senin bir yüzüne gözüne renk gelmiş bu arada.
Aynen. Önce bir toparlıyorum.
Tamam.
Perdeleri çıkartalım.
Tamam, okey.
Ondan sonra e, koltuklar çekilecek.
Tamam.
Halılar süpürüp kaldırılacak.
Tamam.
Sonra vitrin, banyo.
Haydi Allah ne verdiyse. O zaman ne yapıyoruz?
Sürenizi başlatıyoruz.
Hemen perdeleri söküyoruz. Ay gidiyordum.
Hiç olmadı. Düşmeyi bile beceremedin Kadir.
He, düşmek için yaptım sanki. Şu perdeyi ver bana.
Buradan oraya ışınlanıp mı vereyim perdeyi?
Sen değil kıza diyorum. Bu da her şey üstüne alınıyor.
Koltuklar kirliydi. Ee, Emine'den koltukları çok güzel bir şekilde fırçalamasını ve e, silmesini bekliyorum.
Yalnız buzdolabı da mutfakta nasıl sırıtıyor.
Dur ben sileyim onu.
Dışını sil, dışını.
Tamam, dışını sileyim.
Sileyim dedi de sildireyim demek istedi, ağzı sür.
Nereden çıkarıyorsun bunları Kadir?
Ya kimse inanmaz senin gidip de buzdolabı sildiğine.
İnanmazlarsa inanmasınlar.
Şunu bedene kaç, şu nasıl bu? Kumaşı mı ki bunun? Kız bu kot mu kumaş mı? Bu nasıl bir şey? Güzel duruyor ama.
Utanmasan alıp götüreceksin Kadir.
Bedenime uymaz ki bu benim.
Bırak şunu Kadir. Neden pis şeyleri giyiyorsun?
Üstüm zaten milletin evinden pis oldu.
Bunca pisliğin içinde neye uğradığını şaşırdın herhalde Kadir.
Kafa ütüleme de al şunu hadi.
Evde iki tane tekli koltuk vardı. Rahatlıkla silinebilecek koltuktu. Altları da kalkmıyordu. Kontrol ettim ben. Güzel silerse, temizlerse notumu da puanımı da ona göre vereceğim.
Salonda çok fazla değil. İki tane koltuk var ama koltuklar çok kirli, çok tozlu. İnşallah Emine Hanım güzel bir şekilde o koltukları da siler.
Hah. Ay bir benim şekerim düştü bak ben sana diyeyim. Elim ayağım titremeye başladı.
Hemen tatlı bir şey getirin Kadir'e.
Ben söyledim söyledim getirecekler. Öyle kesme şekerle falan gelmiyor benim şekerim.
Vitrinin üstü çok kirliydi. Ben Emine'den vitrinin üstünü, vitrinin içini tertemiz bekliyorum. Konsol vardı hemen girişte. Ee, konsolu da tertemiz yapmasını bekliyorum. Yani salonda sıfır hatasız çıkmasını bekliyorum.
Evet, şekerim düştü bahanesiyle işten kaytaran pek kıymetli sunucumuzu da teşrif ettiler.
Evet, iki tane, bir tane dondurma yedim, iki tane çikolata yedim, bir tane kek yedim. Bir pakette o gofretlerden yedim.
Emine Hanım, bayramlarda ikram edilen koca paketli çikolatalar var ya, işte Kadir demin o koca paketi yedi.
Ee, sanki çok bir şey içinde var, yirmi yirmi beş.
Kadir çikolata çok seviyor.
Sütlü olanları böyle koydu üst üste, sonra hop mideye.
Kadir bana.
Bir de ben onları beşe... Bir şey diyeceğim, yoruldum, şekerim düşüyor benim, yorgun.
Benim de şekerim düştü. Şu an ağzım içi zehir gibi Kadir.
İsteseydin ya.
Ah sen sordun mu?
Aa, o bir de onu soracağım oldu.
Sorsaydın mı?
Vallahi biraz gözünüz açık olacak. Yemek buldum mu yumuşacaksınız. Elim ayağım titredi, boşandı.
Şu ben çan.
Ama şu anda kendime geldim. Her ne kadar da ses yediklerimi saysa da. Şimdi şu arkadaki konsol var ya, onu çekiyorum, arkasını siliyorum, sonra konsolun içine giriyorum.
Okey.
Haydi o zaman.
Ben
Bari Emine Hanım'a da tatlı bir şey getir.
Dur ben ona da getireyim.
çantamda var var.
Al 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 al.
Bu elleri nasıl yiyeceğim Kadir?
Heh, ben öyle yedim vallahi hiç elimi sürmeden. Heh, at. Kız yavaş anam, sen bu tabureye otur gel.
Belli ki Emine Hanım'ın da eli ayağı tutmuyor artık.
Vallahi benim öyle tatlı krizim geldi mi hiçbir şeyi gözüm görmüyor.
Benim de.
Su da vereyim mi bir tane? Bir de su alabilir miyiz? İnsan bir sorar kıza. Benim zaten elim ayağım düşmüştü, soramadım.
Gitmiyor.
Kızın boğazında kaldı.
Yeri gelir yemeyiz yediririz biz yarışmacımıza Kadir.
Sanki herkes oruçlu da bir bu kız yiyormuş gibi. Cidden insanın şekeri düştü mü ferifesi kesiliyor. Parmaklarının uçları titriyor, içim bir boşanıyor böyle.
Yine abarttın Kadir.
Kendi olsa var ya grip olsun verenmiş gibi davranıyor ama sana bana oldu mu hiç gözü görmüyor adamın. Ee ne çabuk.
Aa, tabakta bir tane kalmayacak Emine Hanım. Hepsini yemeniz lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.